Evet. Bugün bir Mayıs. İşçi patronlar olarak İstanbul Terkos'tayız. Durusu Gölü'nün yanında. Sertaç abi bize bir menemen yapacak şimdi. Abi kağıt geldi.
Soğansız menemen.
Aynen.
Biberli. Muhteşem.
Atakan var mı balıkta bir şeyler?
Soğan yok. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ha, yemleme mi yapıyorsun? Şöyle göstereyim size.
Ulan bu dükkandakinden güzel olacak ha.
Abi dükkanda yaptığımda çok soğan vardı ya. Güzel olmuştu ama bayağı bir soğanlıydı yani abi.
Buna biberi de az koydum.
Ya zaten saat on buçuk olmuş. İşte bir saat hazır olsa.
Ya işte. Sürmez bile.
Misafirlerimiz de var üç tane.
Tabii. Ben şimdi bir, bir tık sıvı yağ koydum. Gençler bir saniye durun, bekleyin. Hepimize yetecek inşallah. En kaliteli ayçiçek yağı.
<laughs>
Bir yağ.
Tek elden ancak o kadar oluyor abi.
Tabii tek elden anca bu. Çok değil.
Şöyle oltalarımızı vesaire hazırladık, her şeyimizi. Gel. Atakan fırın atsaydı. <laughs> O ne oğlum? <laughs> O ne?
Yine.
Hayır.
<laughs> Bu nasıl?
Abi Atakan balığa fırın atıyor baksana. <laughs> Ye.
Biberler kaynasın. Domates aşamasında görüşürüz tekrar.
Hadi oğlum.
Atakan herhalde hareket başladı.
Hadi oğlum.
Tam şurada yemeğimizin olduğu yere bir zoomlarsak.
Hareket.
Bakın kabarcıklar var. Yaklaştık balığa.
Bayağı var ama.
Bayağı bir balık var şurada aşağıda.
Ben bir girip de geleyim.
Vallahi benim de atlayasım geldi. Şöyle size biraz manzarayı göstereyim. Orası Durusu Barajı Gölü diye geçiyor. Abi domatesleri getireyim mi?
Getir, kızartma gibi olmaya başladı.
Buyur abi.
Evet. Aa, bakalım bismillah.
Drone da var aslında da hava biraz rüzgarlı. Az önce bir deneme yaptım. Çok sağlıklı olmadı. Eğer hava güzelleşirse, biraz daha rüzgar azalırsa bir drone denemesi yapacağız. Ateş geberdi mi abi?
Yok, o şimdi biraz şeyde. Yavaş yavaş
Evet.
pişecek.
Oo, çok güzel. Atakan balıklar yemleri alıp kaçtı herhalde. Ha?
Burnum gitti ya.
Eridi mi suda?
Hmm.
Öyle bakın boş.
Kimin ağzı laf yapar?
Odun mu lazım?
Ya kardeşim şey almayı unutmuş. Oradan bir iki parça bize verseniz olur.
Odun mu isteyeyim?
He. Lazım olabilir.
Bir bakayım abi.
Çok bir şey yok böyle, aman aman bir şey değil.
Abi onlar da inşaat gibi bir şey getirmişler. Bu işlerde Atakan iyi biliyorsun abi. Sen.
Atakan iki lafı bir araya getirirse söyleyemez ki. Öf öf öf. Bol tereyağlı. Şimdi ezeceğiz onları, biraz yumuşasın. Yumuşadıktan sonra ezmeli ayin yapacağım onlara. Tabii ocaktaki gibi değil ama
Gel bakalım. Pis, pis, pis. Bugün de bir Mayıs. İnsanlar balığa gelmiş.
ya tatil günü gitmişler mağazaya. Hava çok soğuk değil ya, ben bunu çıkaracağım.
Çarpılırsın abi.
Şu öbürünü giyeceğim.
Ha tamam.
Bu beni kısıtlıyor. Yumurtanın sarısının işini nasıl yapacağız?
Menemenin durumu nasıl abi?
Menemenin durumu güzel.
Bence hazır. Bir yumurtaları gireceğiz.
Yumurta gireceğiz. Ama yumurtanın sarısı beyazı işini nasıl yapacağız?
Bu arkadaşlar da nasiplerini bekliyorlar. Burada üç dört tane.
Beyaz kırsak olur mu?
Yok.
Tamam.
Evet. Menemenimizin yumurtası da girdi. Artık hazır. Taş tavada menemen.
Boncuk.
Abi o kadar uğraştık uğraştık balığı sen aldın.
Hakikaten öyle oldu ha. Sazan bence bu ya.
Vallahi bilmiyorum da küçük biraz bunu bırakırız abi ya.
Yok ya, bırak neyse. Nasıl küçük bunu? Karan yese doyar. Yakışıklı.
Atakancım şimdi bana, bana yeni bir uç yapıyor. Ben de at çek yapıyordum. Şimdi yemliğe geçiyorum.
Bence çok güzel lemlerdi ha. Dokuzlu. Salar lan bu.
Ne diyorsun, alır mıyız biz de?
Alacağız.
Turnayı gözünden vuracağız mı?
Vuracağız. Vuracağız. Kaçacağız.
Birazdan bir drone uçururuz abi ha.
Tabii.
Havada biraz rüzgarlı ama
Ama kapanıyor.
yani herhalde toparlar birazdan. Kapanıyor mu diyorsun sence? Sence kapanıyor mu hava?
Yani çok kapalı değil ama böyle de kalabilir belki. Ama yağmur olacağını zannetmiyorum.
Kaldırayım mı drone'u?
Sazan bu ya.
Ha. Bir alsana abi eline.
Isırmasın.
Şöyle bir gösterelim. Bakın arkadaşlar.
Bence sazan bu.
Şöyle.
Neresine takmış? Ağzından mı aldın Atakan? Leş gibi kokuyor.